Fenerbahçe, 2024 yılında Fiorentina'dan kiraladığı Sofyan Amrabat'ı bir sene sonra 17 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer etmişti. Ancak o zamanki teknik direktör Jose Mourinho, Faslı ön liberoyu takımında istemeyince Sarı Lacivertliler Real Betis'e kiralamıştı. 24 milyon euro bonservis bedeliyle Johnny Cardoso'yu Atletico de Madrid'e gönderen Betis, bu transferden oldukça memnun olmuş görünüyor. Her geçen hafta takıma daha çok uyum sağlayan ve istikrarlı performansıyla takımın değişmezi haline gelen Sofyan Amrabat için Real Betis harekete geçmeye hazırlanıyor. 2028 yılına kadar Fenerbahçe ile mukabelesi bulunan 29 yaşındaki Faslı ön libero'dan çok memnun olan İspanyol ekibi adına Real Betis Sportif Direktörü Manu Fajardo'dan açıklama geldi. İspanyol futbol adamı, henüz erken, ancak oyuncunun burada daha fazla sezon kalma konusundaki kararlılığını ve coşkusunu şimdiden görebiliyorsunuz. Bu gerçek. Bakalım nasıl olacak. Biz kalmasını istiyoruz. O da bunu hak ediyor dedi. AS gazetesine göre de Betis'in niyeti, Faslı milli oyuncunun Benito Villamarin stadyumunda kalması için çalışmalara başlamak.